Seferihisar'da yerel üretim üretici işbirliği ile bir ay gibi kısa bir zamanda kurulan birlik ve alınan tesis faaliyete geçti. Belediyenin katkısıyla satın alınan tesisten ilk ihracat Sırbistan'a yapıldı.
Bütün bunlardan sonra ümit ediyorum ki üreticimiz geçmiş senelerde yaşadığı mağduriyeti yaşamayacak. Hem pazarlama gücünü artırmış olacak ürün hem de daha yüksek bir katma değer sağlamış olacak.
Birliğin işletme tesisi kurarak kendi markasıyla satış ve pazarlama yoluna gitmesi Türkiye'de bir ilki oluşturdu.
Birliklerin, bizlerin böyle bir işletme şansı yok. Ama biz bunu Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'nın, Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın bize verdiği tescili Gümrük ve Ticaret Bakanlığı içinde hal yasası desteğiyle kullanınca bu ortaya çıktı. Hukuki yapısının da ilk kullanıcısı biziz.
Şimdiki hedef kooperatifler vasıtasıyla mandalina suyu ve reçeli üretimi. Belediye elde edilen mandalina suyunu okullara ücretsiz olarak dağıtacak.